Akmakta.
Akıyor.
Aksın bakalım. Gölgede muhabbet. Ben bendeniz, kulunuz, köleniz Ali Poyrazoğlu. Gölgede muhabbet ediyorum efendim. Bu mahallede, YouTube mahallesinde gölgede muhabbet takılıyorum. Dostluğun, arkadaşlığın, kardeşliğin, aydınlık ve çağdaş düşüncenin gölgesinde, gölgesinde sayenizde demek anlamına da geliyor. Sayenizde efendim düşünüyoruz ha. Bir başlık, bir şey aklımıza takılan bir cümleden yola çıkıyoruz. Hani kalemi açıyoruz, ucunu sivriltiyoruz ya daha iyi yazsın diye. Biz de kafamızdaki düşüncenin ucunu şöyle sivriltebilmek için şöyle bir dolaştıralım diyoruz zihnimizin kalem tıraşında. Ama bazen zor cümlecikler düşüyor. Aşk gibi mesela. Zor iş, çok zor iş. Nasıl oluyor bu iş? Nasıl oluşuyor? Nereden başlıyor? Nereye gidiyor? Yani daha tam bu işin içinden çıkabilmiş birisi yok bu kadar düşünür dünya kurulduğundan beri. Yazıyorlar, çiziyorlar, söylüyorlar. Aşk nedir arkadaşlar? Yani bir sürü tarifi var aşkın şimdi. Herkes nasıl etkilendiyse öyle tarif ediyor aşkı. Kimisi aşk bir ateşti der. Kimi hastalıktır der. Kimi aşk insanı sürükleyip götüren deli bir ırmaktır der. Turgut Özakman aşk bir elma şekeridir der. Tatlı tatlı yersin, sonunda elinde kazığı kalır. Aşk kaçıp sığınacak bir cennettir der kimisi. Aşk iki kişilik bencilliktir sözünü beğenirim bazen. Halime bağlı. Aşk karşılıklı bir yanlış anlamadır sözü de fena değildir. Aşk bir mucize halidir. Doğrudur. Aşk hayatın en büyük lezzetidir. Ona da varım. Yunus Emre ne diyor? Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Aşkın bir ihtiyaç olduğunu vurguluyor. Aşk güzelliğin sebebidir der Aşık Veysel. Güzelliğin on para etmez, bendeki bu aşk olmasa diyerek.
Tamam, anladık. Bir sürü romantik tarifi var aşkın. Ama bunun bir, bir bilimsel açıklaması yok mu ya? Gülmemizin, ağlamamızın, öfkemizin, sevincimizin sebepleri olduğu gibi aşkın da bir sebebi yok mu? Bir oluşma nedeni yok mu? İki molekül hidrojenle bir molekül oksijen birleşince su oluşuyor ya. Hani aşkı meydana getiren elementler hangileri, nedir? Bir gün gelecek laboratuvarda aşk üretmek mümkün olacak mı? Laboratuvarda aşk üretip aşka inanmayan, aşkı bilmeyen insanların içine yerleştirseler. Hani laboratuvarda üretip. Sonuçta yani vücudumuzda bir tür laboratuvar değil mi? İçimizde oluşan bir sürü kimyasal karışımların sonucu değil mi duygularımız, davranışlarımız? İçinde aşk olmayan, aşk üretemeyen insanlar için laboratuvar ortamında aşk üretilse, her sabah evden çıkmadan önce o aşktan bir draje, bir tablet veya ne bileyim işte bir kaşık yiyip de çıksa evden insan, ha nasıl olur? Bilim diyor ki bir kadınla bir erkek karşılaştığı zaman eğer kadın erkeği beğenmişse kadının vücudu feromon isimli bir madde üretiyor. Bu madde dişiye özel bir koku maddesi. Kadından bu koku maddesini alan erkeğin vücudu kimyasal tepki veriyor. Adrenalin, serotonin, dopamin salgılıyor. Bunlar da cinsiyet hormonlarını tetikliyor. Yani bir sürü karşılıklı etki tepki sonucunda kadın ve erkek kendilerini aşka hazır hissediyorlar. Yani Aşık Veysel'in güzelliğin on para etmez, bendeki bu aşk olmasa sözünü bilimsel yaklaşımla şöyle de ifade edebiliriz. Sendeki bu feromon on para etmez, bendeki bu dopamin olmasa. Sonra ne oluyor? Sonra evleniyorlar. Aşk bir süre güzel gidiyor. Karşılıklı kokular üretiyorlar. Birbirlerini etkiliyorlar. Sonra bir gün erkek karısıyla birlikte salonda televizyonun karşısında otururken metan gazı çıkarıyor. Evlilikten sıkılan erkeğin vücudu artık metan gazı üretmeye başlıyor. Nasıl olsa evlendi ya, kadını garantiye aldı ya, erkeğin vücudu kafasına göre ne isterse üretiyor. İşte o metan gazı kokusu bütün öbür kokuları bastırıyor. Kadın da artık aşk kokusu denen o feromon kokusunu salgılamayı kesiyor. Allah belanı vermesin, bari benim yanımda yapma şunu diyerek isyan ediyor. Erkeğin isyanı daha büyük. Lan kendi evimde de rahat rahat yapamayacak mıyım diye söylenmeye başlıyor. Yapamayacaksam niye evlendim ki lan ben diyor. Sonra da arkadaşlarına şikayet etmeye başlıyor. Yok arkadaş, evlilik aşkı öldürüyor. Nasıl aşıktım ben karıma? Evlendik, üç senede bitti. Halbuki aşkı bitiren evlilik değil. Yersiz üretilen o metan gazı veya yani onun gibi şeyler. Aşk, özel duyguların, güzel duyguların karşılıklı üretilmesiyle başlar. Ürettikçe sürer. O güzel duyguları üretmeyi bırakırsan aşk biter. O zaman aşksız bir evliliğe katlanmak zorunda kalırsın. Yaşamak güzeldir. Sevdiğin biriyle yaşamak daha da güzeldir. Sevmediğin biriyle yaşamak zorunda kalmak, sevdiğin biriyle yaşayamamaktan daha kötüdür. Sevdiğiniz insanla birlikteyken daha çok inanırız yaratılışımıza. Evet, daha çok inanırız yaratılışımıza sevdiğimiz insanla birlikteyken. Çünkü o bizim en güvendiğimiz şahidimiz olur. Hayat o kadar kısa ki bir ömür yetmez diyorsan anlamlandırmaya, geride bir eser bırakmaya çalış en azından. Hani o zaman bırakıp öldükten sonra da yaşamaya devam edeceksin.